Selam. Aşırı derecede can sıkıcı bir konuyla karşınızdayım bu hafta. Yani bazı insanlar bunu, bu hikayeleri dinlemeyi sevmiyor. Canı sıkılıyor. Kendisini karşı tarafın yerine koymakta güçlük çekiyor olabilir. Normal. Bu kadar üzülmek istemiyor olabilir. Ona da okey. Ama acımaya hayır. Çünkü acınacak bir halde değiliz. Kimse acınacak bir halde değil. Nedir konumuz? Tabii ki de epilepsi farkındalık haftasında olduğumuz için ve ben bir epilepsi hastası olduğum için konumuz epilepsi. Nedir ne değildirlere, yapılması gerekenlere veya gerekmeyenlere hepsine değindim zaten burada. Ve gerek o videonun altına gerek epilepsili bir insan da normal doğum yapabilir videosunun altına ve gerekse de Instagram'dan aldığım özel mesajlarda, yani böyle karşılıklı ben de bunu yaşıyorum, ben de bunu yaşamıştım ya sohbetlerinde sıkça karşıma çıkan soruyla başlamak istiyorum bu videoya. Sende nasıl başladı? Sonra bir de senin nöbetlerin nasıl oluyorlar var ki onlara da yaşadığım anıları anlatarak cevap vermek istedim. Tam da tahmin ettiğiniz üzere video epilepsi hastaları için ya da epilepsi tanıdıkları olanlar için ya da epilepsiyi hayatı boyunca duymamış insanlar için. Umarım gerçekten bu video böyle çok izlenir ve insanlar biraz daha belki empati kurarak yaklaşabilir. Epilepsi nezdinde bütün kronik hastalığı olanlara. Ve dileğim gerçek olursa diye ben en iyisi epilepsi hastalarına nöbet esnasında yapılması ya da yapılmaması gerekenleri de anlatayım. Hikayelerden birinde ona değinirim. Şimdi bende nasıl başladığını anlatmak istiyorum. Genel bir cevap olması adına. Benim ailemde bilinen bir epilepsi hastası yok. Keza genetik de bir rahatsızlık olarak bilinir epilepsi. Yani sebeplerinden biri genetik olabilir. Ateşli hastalık olabilir, havale gibi üst boyutlarda yaşanıyorsa ya da düşme veya trafik kazası gibi. Yani beynin hasar aldığı her şey epilepsiye sebep olabilir. Dolayısıyla herkes potansiyel bir epilepsi hastasıdır. Önce bunun bir farkındalığına vardırmak istiyorum. Nacizane. Sonra da devam edeyim. Benim hastalığımın sebebi net bir şekilde bilinmiyor. Yani dediğim gibi genetikte yok, havale boyutunda geçirilmiş bir ateşli hastalık yok, düşme yok, kaza yok gibi. Ama bazı travmalar var ve epilepsinin travması sıkışmışlık hissi, yani baktığınızda nöbetlere böyle çırpınma, sanki bir yerden kurtulma isteği gibi ya.
Oradan bir çağrışım da olabilir. Doktorlar da söylüyor zaten bunu. Bir travmaya bağlı da olabilir epilepsi diye. Bende böyle bir travma yaşanmış üç buçuk dört yaşlarımda. Ben birebir de hatırlamıyorum ama bana anlatılanlardan duyduğum ve sanki o anı yaşıyormuşum gibi bildiğim bir anı var. Onu anlatmak isterim. İşte üç buçuk dört yaşlarındayken balkondaki demir parmaklıklara kafamı sıkıştırmışım ve çok uzun süre orada kalmışım. Çok ağlamışım. Annem işte yağlamasına rağmen, bir şeyler yapmasına rağmen çıkaramamış filan ve hani dışarıya bakarak sıkışmışım. Dolayısıyla arkamda neler olup bittiğini göremiyorum filan. Sonra demirci gelmiş, parmaklıkları açmış ve ben ancak öyle kurtulmuşum. Böyle bir bilgi var. Bu info olarak dursun bir köşede. Sonra ben işte okula başlıyorum. yedi sekiz yaşlarımdayken böyle hatırlıyorum yani o zamanları. Ara ara halsizlikler yaşıyordum. Sanki böyle canım hiçbir şey yapmak istemiyor gibi bir ruh hali içinde oluyordum. Sonra bunun yerini baş dönmeleri aldı. Ama böyle hani oturduğum yerden kalktığımda falan değil. Hani tansiyon düşmesi gibi değil. Şimdi şimdi bildiğim için rahatlıkla tanımlayabiliyorum. Ama o zamanlar olan şey başımın dönmesiydi. Etrafın dönmesiydi. Şeyler oluyordu yani kafamın içinde. Sonra işte doktora gittik ve kanımda bir değer düşük çıktı ve kansızlık teşhisi kondu bana. O böyle minik minik demir ilaçları var ya, onlardan alıyordum. Hatta hep söylerim, böyle mutfağımızda mutfak masasıyla duvarın bitiştiği yerde böyle sıra sıra dururdu ve ben onların tatlarını çok beğenirdim. Tadını bilenler bilir, böyle tatlıdır o. Onlardan böyle gidip gizli gizli <laughs> şat atıyordum. Neyse, sonra o ilaçlara rağmen benim baş dönmelerim geçmedi. Geldik işte bu arada tabii ortaokul dönemlerine falan büyüyorum yavaş yavaş haliyle. Yerini bayılmalar aldı. Yani başım döndüğü zamanlarda akabinde bayılıyordum. Doktorlara gidiyorduk. Tam böyle ergenlik dönemi ya. Bir doktorun sözünü hatırlıyorum. Hasan'dan mı ayrıldın yine gibi bir şey söylemişti. Anlamadım yani Hasan kim filan oldum başta. Sonradan anladım. Aa, bu benim hani hayali sevgilimi kastediyor olabilir. Yani işte sevgilimin adını bilmediği için Hasan dedi onun yerine gibi. Çok sinir olmuştum çünkü böyle bir şey yoktu ve e, psikolojik yaftası alıyordum sürekli gittiğimiz doktorlardan. Sonra annem de mesela şeyi hep söyler. İşte beni bir şekilde odadan çıkarıp annemle yalnız konuşmuş bir doktorda. Evinizde hani şiddet mi var? Çocuk kötü şeyler mi yaşıyor? Hani kendini göstermek için bu tarz bir yola başvurmuş olabilir gibi. Aksine öyle bir şey yok. Gayet mutlu ve sanırım olması gereken bir ailede yetiştim. Bunu yapmamı gerektirecek bir ortam yoktu. Zaten dinleniyordum ebeveynlerim tarafından. Dikkat çekmemi gerektirecek hiçbir şey yoktu ve ben bunu kimseye anlatamadım. Ya da onun dışında gerçekten psikolojik te değil. Zaman geçti. Ben tabii liseye geldim. Lisenin böyle başlarında hala bayıldığım anlar oluyordu. Hatta yine bir <laughs> anekdot. Bir gün böyle dersin ortasında küt diye arkadaşımın kucağına bayılmışım, Nilay. Selam olsun buna oradan.
Kulakları çınlasın, Abdülkadir hocamız vardı, matematikçi. Nilay demiş ki hocam Selin bayıldı. Hoca derse devam etmiş. Yani o kadar sıradan bir şey olmaya başlamıştı artık bu durum. Bu tabii işin trajikomik kısmı. Trajikomik çünkü o dönemlerde okulda böyle bayılan kızlar hep şeydi, çok vardı yani. Hatırlıyorum teneffüslerde, merdivenlerde panik atak krizleri geçirenler falan. Böyle bir furya vardı yani ve ben o furyadan değildim. Bunu anlatamamak, anlatamamak daha çok koyuyordu tabiri caizse. Sonra bir gün dershanede yine böyle başımın döndüğünü hissettim. Bir şeyler oldu ve yüzümü yıkama ihtiyacı duydum derken tam böyle kapıda olanlar olmuş. Normal böyle usul usul bayılmamışım da bu sefer bilinen nöbet, yani çırpınmalı bir bayılma gerçekleşmiş. Sonra hemen işte hastane vesaire prosedürler, tetkikler arttırılıyor. M R'ların yanında E E G'ler çekilmeye başlanıyor derken epilepsi teşhisi konuyor. Ve Keppra iki yüz elli miligramla başladım. Yani çok düşük bir dozla başladım. Çok düşük bir ilaçla. Ama sonra önce beş yüz miligram oldu, zamanla yedi yüz elli miligram oldu, bin miligram oldu. Artık düzelmedikçe ilaç değişikliğine gidildi vesaire. Böyle bir serüvenim başladı. Bu noktada yapılması gerekenler açısından şunu söyleyebilirim ki çocuğunuz her başım dönüyor dediğinde bu olacak değil. Bu işin bence en önemli detayı. Ya da her bayıldığında epilepsi demek değil. Bu tamamen nöroloji uzmanlarının, doktorların bileceği bir iş. Her kişinin hikayesi, ki buna literatürde öyküsü deniyor, kendine özgü. Geçmişi, yaşadıkları, baş dönmesinin bile şekli o kadar fark ediyor ki epilepsi teşhisi konulup konulmamasında. O yüzden bu konuda lütfen bana sormayın, olur mu? Yani başım çok dönüyor, o zaman ben epilepsili miyim gibi. Ben sorularınızı cevaplamak çok istiyorum ama tıbbi bilgim yok. Ben burada sadece yalnız değilsin demek için varım. Çünkü ben bunun cenebesini çok çektim. Madem sosyal medya diye bir şey var, madem yakın çevresinden başka birilerine de bir şekilde ulaşabiliyor, hayatlarına değebiliyor, o zaman ben de neden bunu kullanmayayım diye düşünerek açtığım bir kanal, hatta <laughs> onun da bilgisi olmuş olsun diye toparlıyorum artık. Şimdi bir gün üniversitede yeniyim böyle. Eskişehir'de okudum bu arada, Osman Gazi Üniversitesi'nde İktisat bölümünde. İlk haftalarda filandı. Yeni şehre adapte olmaya çalıştığım dönemler, hasret çektiğim dönemler. Amfideyiz, tam böyle iktisat nedir, çocuklar serüven başlıyor filan. Hocalardan biri çıkmış, gaz vermeye başlamış bile bize. Derken tam böyle kapıdan çıktım, koridordayım. En son hatırladığım o. Sonra gözlerimi bir açtım, hastanedeyim. Sonrasında anlatılanlar, ki bu arada dipnot, hikayelerim bu şekilde olacak. Yani gözlerimi kapattım, en son şuradaydım, gözlerimi bir açtım, hastanedeyim ya da gözlerimi bir açtım, etrafımda şunlar var gibi. O aradaki geçen süre bende yok maalesef. O yüzden sonrasında böyle hep merak edip sorarım ve anlatılanları anlatacağım aslında şu anda. Gibi sonrasında gözlerimi bir açtım, hastanedeyim ve olay şöyle olmuş.
Bu yaş sorunsalı bazı kişilere vurur, bazılarına vurmaz. Ben üniversiteye başladığımda reşit değildim. Kasım doğumluyum. İşte Eylül'de başladıysa okul ve zaten yeni olmuştu. Dolu dolu on yedi gözüküyor yani ve haliyle çocuk bölümüne yatırılmışım. Sonrasında arkadaşlarım tabii merak ediyorlar, gelecekler filan. Arıyorlar, tarıyorlar, yetişkin bölümünde yok yani böyle biri, Selin Gürbüz diye biri. O zaman Gürbüz'üm tabii. Derken çocuk bölümünde çıkmışım falan. Bu böyle tatlı, komik bir anıydı. Sonraki anımda bilinçaltının etkisini vurgulamak için anlatacağım bunu. Kaybettiğim ilk insan anneannem. İlk derin yaralar bırakan insan anneannem. Adı Filiz ama köyde ona Hanife derlermiş. Çok <laughs> alakasız ama ben Filiz ismini çok severdim ve anneanneme hep şey derdim. Anneanne ne olur Filiz'i kullansan, sana Filiz desinler. Filiz çok güzel bir isim filan derdim. Benim için Filiz'di yani anneannem. Derken vefat etti ve ben işte Eskişehir'e geri döndüm ve final haftamdı. Haliyle hiç çalışamamıştım filan. Kötü bir dönemdi yani benim için. Sınavlardan birine giderken yolda olmuş. Gözlerimi açtığımda yine hastanedeydim ve yanımda biri vardı. Tanımıyorum, bir çocuk. Bana şey demişti. Bana niye yalan söyledin? Kızmıştı bana. Ne oluyoruz ya dedim. Sen bunu söylemek için mi benim ayılmamı, kendime gelmemi bekledin? Ne oluyoruz yani? Ben sana dedi o sırada adını sordum, sen bana Filiz dedin. Ama işte geldik hastaneye, kimliğinden bir baktık ki Selin'miş senin adın diye. Çok şaşırmıştım. Çünkü nöbetin akabinde kısa süreli bir bilinç kaybı yaşanıyor. Yani bütün nöbetlerde böyle değil, benimkinde böyle. Genelde yaşanılan bir durum ama bu. Ve o esnada bana ismimi sormuş ve ben Filiz demişim. Çünkü ortalama bir ay önce anneannemi kaybetmişim ve o kodlanmış yani hani isim eşittir Filiz diye herhalde. Bilmiyorum neler olduysa beynimde. Böyle de yine trajikomik bir anı var mesela. Bu arada nöbetlerimin nasıl olduğunun da cevabını vereyim. Dediğim gibi teşhis çok önce konsaydı, benim çocukluk dönemimdeyken konsaydı belki bu kadar ilerlemeyecekti. Belki şu an epilepsi hastası bile olmayacaktım. Ama hayat öyle olması gerekiyormuşlara inanmalı mı? Yani bu kadercilik mi bilmiyorum. Buralara girmeyeceğim. Nöbetlerim bir anda öncesinde asla kestiremediğim bir zaman diliminde elimde bir şey varsa önce o düşüyormuş ve sonra bayılıp yine anneannemin bir benzetmesi tavuk gibi çırpınma suretiyle. Yani burada şeyin farkını söyleyebilirim. Simetrik değil benim nöbetlerim ve bunun simetrik yaşandığı nöbetler de varmış. Yine epilepsi türlerine girmiş oldum. İşte konuşurken mesela bir anda durup bu şekilde o sırada aslında nöbet geçiriyor hasta ama bunun bilincinde bile değil ve hayatına devam ediyor. Konuşmasına sonrasında devam ediyor diye nöbetler de varmış. Ya da duş epilepsisi var. Sadece banyodayken geçirilen nöbetler. O sırada hangi eylemi yapıyorsa, atıyorum yürüyorsa nöbet geçirmeye başladığı anda koşmaya başlıyor. Yani o sırada yaptığı eylemi Yükseltiyor kendi içinde neyse. Yüzüyorsa atıyorum daha hızlı yüzmeye başlıyor gibi. Böyle nöbetler var ya da nöbetini fark edenler var. Bir film izlemiştim, Exploding Girl diye. Kız nöbetini fark ediyordu öncesinde ve nöbetinin geleceğini anladığı anda böyle hemen bir işte ya oturuyordu ya uzanıyordu. O filmi izledikten sonra mesela hep onun hayalini kurmuştum bir dönem.
O filan.
Yani keşke ben de fark edebilsem, hissedebilsem öncesinde ki yere düşmesem en azından diye. Öyle. Bazı nöbetlerde fark ediyorlar gibi çok fazla epilepsi çeşidi var ama benimki sanırım en bilineni. Buradan şeye bağlayabilirim mesela. Bir gün doğa yürüyüşlerimizden birinde o zaman gerçekten ben aranmıştım. Çok bilinçsizce hareket etmiştim. Bir gün önce çok yakın arkadaşımın nişanı vardı ve nişan sonrası işte sabahlamalar falanlar filanlar ve ertesi günde bu düzenlediğimiz doğa yürüyüşü vardı ve düzenleyenlerden biri olmanın da sorumluluğuyla ekmeyip gitmiştim. Sabahın köründe kalkıp o kadar kilometre yürümüştük dağ tepe ve sonra orada oturduğumuz esnada tam da ateş yakılmıştı ve sönmüştü. Hani artık döneceğiz, dönme vaktine yakın. Onun yakınlarında otururken bir nöbet başlamış. Ama bütün arkadaşlarım olaya vakıf ve bilincinde oldukları için etrafımdaki taşları çekmeye başlamışlar ve altıma da işte montları falan birleştirip başımın altına onu koymuşlar. Derken tabii ki de her tarafımda morluklar oluştu falan ama fiziksel olarak ciddi anlamda bir zarar görmedim. Doğru hamleler yapıldığı için. Yani çok tehlikeli bir yerde geçirmiştim nöbeti. Şöyle bir detay da var, yürürken de olabilirdi, tam yokuştayken de olabilirdi, denizde yüzüyorken olabilir, her şey olabilir. Ve ben bu olabilir ihtimallerine karşılık ya olursayı düşünüp hayatımı zehretmektense olursa da yani yapacak bir şeyim yok, ben önlemimi alayım, gerisi benden çıkıyor kafasındayım. Yani böyle düşünüyorum. Ama o gün gerçekten benim bilinçsizce hareketim sonucu olmuştu. Yani çok uykusuz ve çok yorgundum ki benim tetikleyicilerim bunlar. Tabii yanında stresin de olması gerekiyor illaki. <laughs> Olmazsa olmaz o çünkü ya. O dönem hatta çok sık oluyordu. Kötü bir dönemden geçiyordum galiba. İş yerinde olmuştu. İşim dosyalarlaydı. Ve günün sonuna doğru şöyle <laughs> bir dosya yığınından sonra onları böyle kucaklayıp imzaya götürürken olmuştu. Ve o zaman çok üzüldüğüm anlardan biriydi. İş yerinde işverenlerimin ve birkaç iş arkadaşımın haricinde kimse bilmiyordu. Nedense söylememiştim. Söylemek istememiştim. Ve insanları ne kadar çok korkuttuğumu fark ettim. Ayıldığımda, iyi olduğumda bana şunu söylemişlerdi. Çok korkuttun bizi, çok korktuk. Odaya biri giriyordu, çok korktuk diyordu. Öbürü giriyordu, çok korkuttun bizi diyordu. Ben, yani ben de korktum, ben de üzüldüm. Özür dilerim sizi korkuttuğum için ama ben Yani bu kadar ağır yaşamasaydım o çok korkuttum bizileri, belki bunun bilincine varamayacaktım. Yani birlikte olacağınız kim varsa, iş arkadaşı ya da başka, şu an aklıma <laughs> yeni bir kol gelmiyor arkadaşlıkla alakalı. Birlikte vakit geçirecekseniz eğer o insan bunu bilecek. Bu arada hani işe alınmam falan diye söylemediğim bir durum değildi. Dediğim gibi işverenlerim biliyordu en başından beri. Bu konuda hep açık oldum ve inanın aklınıza gelebilecek en kurumsal, en profesyonel gözüken yerler bile hatta profesyonelliklerinin arkasına sığınarak üzgünüm, müşterilerin yanında olabilir, bu hoş karşılanmaz gibi gerekçelerle ya da çok sık izin almam gerekir gibi bir düşünceyle falan reddedildiğim çok oldu. Ama yine de ben her daim açık oldum ve yine olsa yine yaparım diye açık olmaya devam ediyorum. Hoş, artık kurumsal hayatta değilim ve bunun için mutluyum, evet. Kurumsalı da seviyordum aslında ya. Yani bana güzel arkadaşlıklar da getirdi tabii ki de. Son çalıştığım kurumsalda bir otomotiv firmasıydı. Oradan hamilelik sebebiyle ayrılmıştım ve ondan sonra zaten dönmedim. Hamileyken bayağı böyle karnım burnumdayken, yani son zamanlarıma doğru uykusuz kaldığım çok zaman oluyordu ve hormonların da etkisiyle bir gün işten çıkacağız, böyle tam akşam olmuş. O zaman da çok korkutmuştum mesela herkesi ama o zaman herkes biliyordu ve sadece benim için ve bebeğim için korkmuşlardı. Ve bunu kimse bana gelip de Selin çok korkuttun bizi dememişti. Yani bu o kadar önemli ki o anda ya da sonrasında yaşanılan, yaşatılan şeyler, söylenen sözler gerçekten derin yaralar bırakabiliyor. Siz iyi niyetle söyleseniz bile karşı taraf yanlış anlıyor demeyeceğim. Bahsettiğim şey bu değil. Bir gün kuzenlerimle birlikteydim. Hep beraber böyle oturuyoruz, ev ortamı, sohbet halindeyiz. Ben konuşurken bir anda nöbet geçirmeye başlamışım. Bu doktorum da şaşırmıştı buna. Yani benim çizgimin dışında bir durumdu bu. Kuzen deyince düğünümüzde çok eğlenmiştik. Derler ya bir dakika bile oturmadım diye, gerçekten öyle. Ve her seferinde, her anımda yanıma bir kuzenim gelirdi. Bir arkadaşım gelirdi. Selin iyisin değil mi? Yolunda her şey. Su getireyim mi? İşte otursam mı acaba biraz? Hadi pastanı ye bak, pasta geldi. O geldi aklıma. Çok korkmuştu yakın çevrem. Ben de aynı şekilde. Ama olmadı bir şey. Yani en büyük korkum olabilirdi o zamana kadar. Düğünümde nöbet geçirmek gelinliklerle. En güzel gözükmek istediğim zamanda. Sonrasında balayı var filan. Ama çok mutluydum ve o kadar uykusuz, o kadar yorgun olmama rağmen geçirmedim. Çünkü strese dair en ufak bir şey yaşamadım. Arka planda belki stres dolu çok anlar yaşandı. Organizasyonla alakalı belki ya da misafirlerin bir durumuyla alakalı ama bana hiç yansıtılmadı. Şimdi böyle lönk diye bir geçiş yapacağım. Çünkü güzel bir gündü deyince tam tezatı geldi aklıma. Sanırım geçirdiğim en sarsıcı etkileri olan bir nöbetti bu anlatacağım. Eskişehir'deyim. Dediğim gibi Osman Gazi Üniversitesi'nde okuduğum için oraya yakın bir apartta kaldım. Bilenler bilir. Böyle geniş bir ana yolun kenarında bir aparttı. Çünkü üniversite zaten o ana yolun sonunda kalıyordu neredeyse. Final haftası ve Çok önemli bir sınavım var ertesi günü ve haber geldi. İşte Deniz Fotokopi'ye, hiç unutmuyorum. Notlar gelmiş. Çok güzel notlarmış. Mış mış mış. Ben de tabii koştura koştura gecenin o yarısı sabaha kadar filan da açık yani fotokopici final haftası olduğu için. Dönüşte hatırladığım tek şey ana yolda karşıdan karşıya geçtiğimdi öncesi için. Ve gözlerimi açtığımda hatırladığım tek şey ışıkların bana doğru yaklaşıp durduğu. Otobüs ışıklarından bahsediyorum. Belediye otobüsü. Yerdeyim, betonun soğukluğu var. Karşımdan da böyle otobüs son süratle üzerime doğru geliyor. İnançlı biriymişim ki o an kelime-i şehadet getirmeye başladım. Ve bir anda durdu o ışıklar. İçinden iki tane adam çıktı. Ve önce poşet gibi bir şey zannetmişler ve ben işte kolumu mu kaldırmışım, bir şey yapmışım. O zaman fark etmişler insan <laughs> olduğumu ve durmuşlar. Ee, insanın hayatında dönüm noktaları olur ya. Bunu genelde ölümden dönen insanlar söyler yani bir şekilde veya çok yakınının ölümden dönmesine şahit olan insanlar söyler. Çok şey anladım diye, hayatın değerini, artık kendim için yaşamam gerektiğini anladım gibi. Benim de onlardan biriydi bu. Keşke onu takip eden bir iki günlük süreçte yaşadığım aydınlanmayı hayatım boyunca sürdürebilseydim. O belki ayarındaki bencilliği, ama tabii olmuyor bir şekilde. Bu da böyle yaşadığım ağır nöbetlerden biriydi. Bunu da anlatmak istedim. İyi oluyor ya, anlattıkça da rahatlıyorum ben. Hem siz rahatlıyorsunuz, adım gibi eminim. Epilepsi hastalarından bahsediyorum burada. Aa, ben de yaşadım bunu. Biliyorum ya, of benim de böyle oluyor. Çok zor bir durum filan gibi. Belki tam olarak böyle söylemeyeceğiniz şekilde. Ama özünde gerçekten amacım bu, bunları anlatmaktaki. Ve umarım öyle oluyordur. Yapılacak tek şey dikkat etmek. Hani benim hep söylediğim ve hep söyleyeceğim bir şey var ya, artık bilenler biliyor. Bu sebeple değil, evlenip çocuk yapmak. Hayatıma kimseyi almadığım dönemlerden sonra Ali ile tanıştık. Güzel de tanıştık. <laughs> Bir gün Gaziemir Optimum'dan çıktık ve en son hatırladığım Ali'nin benden birkaç adım önümde olduğu nöbet geçirmişim. Ve bu hikayeyi neden anlatıyorum? Yanlış müdahalelerden bahsetmek için. Bayıldığımı görür görmez hemen böyle bir kadın gelmiş önce. Bir sürü insan geliyor ya hani bakmaya, ne oluyor? Aa yazık demeye. Hemen yakamı açmış ve bana kalp masajı yapmaya başlamış. Yapmaya çalışmaya başlamış. Ali hemen engel olmuş tabii, ne yapıyorsun diye. Demiş ki ben ilk yardım biliyorum. İlk yardım biliyorsan bu kadının şu anda kalp krizi geçirmediğini nasıl bilmiyorsun be kadın demiş. Yani o sırada öyle dememiştir tabii muhakkak da. Yani epilepsi krizini kalp kriziyle ayrıştıramıyor bu insan ve ilk yardım eğitimi almış, aldığını iddia eden bir insan. Bilmiyorsanız bir şey yapmayın demek istiyorum buradan da ve bu video hani inşallah çok izlenecek ya. Yapılmaması gereken bir şey var sadece, yapılması gerekenlerden öte. Epilepsi nöbeti geçiren hastaya dokunmamak, sadece Etrafında ona zarar verebilecek bir şey varsa onları uzaklaştırmak. O nöbet bir iki dakika sonra geçecek, maksimum iki dakika sonra geçecek. Yanında profesör ordinarius bile olsa, en iyi nörolog bile olsa hiçbir şey yapmayacak ona. Sadece kafasının altına yumuşak bir şey koyacak, o kadar. O da kafası zarar görmesin diye. Belki kafasından yine tutmadan şöyle elleriyle, hani o çarpma esnasında başka bir yere vurmaması adına böyle önlem alacak. Onun dışında hiçbir yerine dokunmayacak, tutmaya çalışmayacak. Siz de yapmayın lütfen. Ne olur yapmayın. Yine Ali ile geçirdiğim hatta ilk nöbetten bahsedeyim ve sonlandırayım artık daha fazla uzatmadan, çünkü bitmez bende epilepsi nöbeti anıları. Kemeraltı tarafındaydık, o böyle Y K M'nin arkası. Böyle bir şey anlatıyorsam oraları tarif etmeyi çok seviyorum. Bilen kişilerin en azından canlandırması için. Ayrılmıştık ve ben başka yoldan giderken geçirmişim nöbeti. Ali de o esnada beni aramış. Bir şey mi unutmuş ne hatırlamıyorum. Ve ulaşamayınca geldiğim yönden arkamdan gelmeye başlamış ve ileride bir kalabalık görünce durumu anlayıp hemen koşmuş gelmiş ve e, ilk nöbetime o gün şahit olmuştu. Sonra beni eve getirdikten sonra ben böyle işte ayıldığımda, artık iyice kendime geldiğimde, o yorgunluk zaman diliminde ellerimi tutmuş yanımda ağladığını hatırlıyorum. Ve o süre zarfında Ali çok böyle araştırma yapmayı falan seven biri. O süre zarfında da tabii ki <laughs> boş durmamış ve epilepsiye ne iyi gelir, nasıl olur filan. Bunları zaten daha öncesinden de araştırmıştı. Ben ona ilk epilepsiyim dediğimde ne yapması <laughs> gerekiyorsa yapmıştı. Yani bu gereklilik olduğu için de değil, Ali açısından böyle. Ama o zaman işte adını hatırlamıyorum ya. Bir, bir şey vardı. Şimdi de hemen şuraya yazayım bakınca. Onun epilepsiye iyi geldiğine dair şeyler okumuş ve onun kursuna gitmeye karar verdiğini söylemişti. Çok etkilenmiştim. Sizin de eşiniz, flörtünüz, sevgiliniz, nişanlınız, kimse, yani bu şekilde etkileyebilirsiniz bence. Bu tatlı bir yol olabilir. Sonra tabii her nöbetimde aynı şeyi yaşamadık. Yani her nöbetimde neden ağlasın ki? Artık insan bir süre sonra pişiyor çünkü tabiri caizse. Çünkü o ilkin şoku olmuyor, ilkin korkuları da olmuyor. Çünkü onu tecrübe etmiş oluyor insan. Kişinin kendisinde de böyle. Yani bir süre sonra artık nöbet geçirmekten korkmuyor hale geliyorsunuz. Bu benim için uzun süredir böyle aslında. Hamileliğimde nöbet geçirmekten çok korkuyordum. Geçirdim ve bir şey olmadığını gördüm. Bir şey olmayacağını gördüm. Tabii ki de riskli. Ama doktorumun şu sözlerini hatırlıyorum hep ve tabii ki paylaşacağım bunu sizinle. Nöbet demek vücudun kasılması demek ya, kasların kasılması demek ya, kontrolsüzce hareket etmesi demek ya. Bu durumun rahmi de etkilemesi için nöbetin beş dakika falan sürmesi gerekiyormuş ki hiçbir nöbet beş dakika sürmez. Yani standart normal bir nöbet beş dakika sürmez. O yüzden alınan darbelerin haricindeki darbelerde de çok korunaklı bir yerde olduğu için biliyorsunuz ki Gönlünü rahat tut, ferah tut demişti. Yani senin tahmin ettiğin ihtimallerin gerçekleşmesi çok zor demişti. O yüzden hamileyken de nöbet geçirmekten korkmamaya başlamıştım ve ne zaman ki korkmadım o zaman nöbet geçirmedim zaten. Sonra emzirirken nöbet geçirmekten çok korkuyordum ve etrafımda da yakın çevremde de sürekli şu vardı. Emzirirken ne olur yanında biri olsun bak aman diyeyim. Hani hem uyuyakalırsın, loğusasın filan durumları var zaten. Hani öyle tavsiyeler var zaten. Bir de işin bende ekstra bu boyutu vardı. Ve Masal sekiz aylık filandı sanırım. Hatta geçen videoda bahsettiğim bu hani on on beş gün Masal'la birlikte yattık köyde dediğim zaman diliminde birlikte yatıyoruz. Ben, Masal, Ali. Tam emzirdim, bitti. Masal uyuyor o esnada. Nöbet. Ali'nin sanırım ilk nöbetimden sonra yaşadığı en büyük şok oydu. Çünkü Masal var ve hemen yanımda ve ben çırpınıyorum. Yaptığı şey şuymuş ve bence doğru olandı. Soğukkanlı bir şekilde tabii ki. Masal'ı alıp güvenli yere kucağına, benim de nöbetimin bitmesini bekleyip Masal'ı anneme teslim ediyor. Sonra da geliyor benimle ilgileniyor filan. Yani bunu da yaşadıktan sonra açıkçası bundan da korkmamaya başladım. Şimdi tabii ki Masal'la evde yalnızken olabilir. Ama bu olabilir. Her şey olabilir. Masal'la evde yalnızken bambaşka bir zaman diliminde tansiyonum düşüp de bayılabilirim. Yani dediğim gibi ben önlemimi alayım. Gerisi yapacak bir şey yok. Masal da bunların bilincinde biri olarak büyür. Masal da bu farkındalığı birebir de yaşıyor olarak büyür ve belki de bu güzel bir şeydir. Belki de bu onun normal olmayan insanlara karşı bakış açısını değiştirir. Engelli insanlardan bahsediyorum burada. Belki de bu onu daha yardımsever biri haline getirir. Daha merhametli, daha anlayışlı ya da empatiyi damarlarında hisseden bir çocuk olur belki. Belki bu onu daha olgun biri yapar. Ben ya yanında nöbet geçirirsem, ya böyle olursalara odaklanmaktan ziyade dolu tarafından bakmayı tercih ettim. Uzun süredir böyle bu durum ve ben uzun süredir nöbet geçirmiyorum. O yüzden siz de korkmayın. Bu kişisel gelişim kitaplarındaki gibi bir korkmayın değil ama bunun ayrımına da varmanızı isterim. Bitti. Umarım faydalı bir video olur ve umarım gerçekten olabildiğince fazla insana ulaşabilir bu video. Özellikle bu videonun ulaşmasını çok isterim gerçekten. Bir epilepsi nedir ne değildir, bir de bu. Bir de normal o. Tüm bunlar için kanalıma abone olabilirsiniz. Çana basıp diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Ya da haklısın Selin, ben senin bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için elimden geleni yapacağım deyip WhatsApp'tan arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Instagram'dan yorumlarda etiket yapabilirsiniz falan diye gerçekten uzar gider. O yüzden <laughs> artık daha da saçmalamadan videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.